İyi günler arkadaşlar. Sizleri kanalımızdan selamlıyoruz. Sizler için Hazal Subaşı'ndan yepyeni fotoğraflarımızla geldik arkadaşlar. Umarım ki siz de Hazal Subaşı'nı seviyor ve destekliyorsunuz. Güzeller güzeli oyuncumuz her daim yepyeni paylaşımlarını sizler için paylaşmaya devam ediyor. Her paylaştığı fotoğraf sevenleri tarafından büyük beğeni toplamayı başarıyor. Güzel oyuncumuz bildiğimiz gibi Adını Sen Koy dizisinden sonra tanınmaya başladı ve sevilmeye başladı. Ondan sonra birçok dizilerde yer alan Hazal Subaşı en son Çukur dizisinde Nehir karakterini canlandırdı ve sevenleri tarafından sevilen bir karaktere çevrildi. Şimdi sizler için Hazal'ın Instagram sayfasından paylaşılan fotoğrafları sunmaktayız. Buyurun izleyin. Sizlere hoş izlemeler. Yeni paylaşımlar, yeni fotoğraflar geldikçe sunacağız. Siz de izleyip takipte kalmayı, bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizlere hoş izlemeler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.